Merhabalar, yirmi yirmi altı Kasım su grubu. Yengeç, akrep, balıkla karşınızdayım arkadaşlar. Beni takip edip etkileşim bırakan arkadaşlarımın niyetine çekiyorum. Özel bakımlar için de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım su grubumu bu hafta neler bekliyor? Evet. Oo. Su grubu bu hafta şey olsun mu olmasın, dert sana uğramasın modunda. Bu hafta su grubumun kafası çok karışık ya. Bir yol haritası. Yani yengeç, akrep, balıktan bahsediyorum. Ee, bir yol haritası arıyorsunuz, bir çıkış arıyorsunuz, bir yol arıyorsunuz. Kafanız çok karışık bu hafta sizin. Yani ne yapsam neyse, ha kafanızda fikir yok mu? Var. Ama kafanızda birden çok fikir var sizin bu hafta. Yani böyle iki üç tane de değil yani. O yola mı gitsem, bu yola mı gitsem, neler yapsam. Bir sürü bir şey düşünüyorsunuz bu hafta. Bir sürü bir şey düşünüyorsunuz. Bakalım. Bir taraftan da şeyiniz de var ama onu da söyleyeyim. Mesela mevcut durumu değiştirmek için birçok adım atmak istiyorsunuz. Orada hemfikiriz ama geriye dönüp şeyi de düşünüyorsunuz. Verdiğiniz emekleri de düşünüyorsunuz. Ya ben hani değiştirmek istiyorum, geliştirmek istiyorum ama ya verdiğim emekler boşa giderse, hani ben bu zamana kadar uğraştım, çabaladım. Hani onu da düşünüyorsunuz. Bir taraftan ikisi arasında denge de kurmaya çalışıyorsunuz. Yani bu hafta su grubu eskiyle yeni arasında denge kurmaya çalışıyor. Bana bu geldi. Yani eskiyi bırakmak istemiyorsunuz ama bir taraftan yeni bir şeyler de olsun istiyorsunuz artık. Yani eski düzende devam da etmek istemiyorsunuz. Hani hayatıma bir yenilik olsun, bir, bir action istiyorsunuz siz bu hafta su grubu. Bakalım. Mevcut durumu değiştirme isteğiniz var. Ha bir de bunun için çalışıyorsunuz da ha. Şey yani böyle, hmm, hani böyle ben oturayım ay değişsin hemen kendiliğinden olsun değil yani. Siz bunun için gerçekten kafa yoruyorsunuz bu arada. Fikir üretiyorsunuz, fikir buluyorsunuz. Hani şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, çevreye soruyorsunuz. Yani yeni bir arayış içindesiniz siz. Ama sadece burada dikkat etmeniz gereken ne biliyor musunuz? Birazcık daha sakin ilerlemeniz gerekiyor. Yani değişim isteğinizi anlıyorum. Güzel. Değişim iyidir. Fakat siz çok bu hafta normalde su grubu çok aceleci bir şey değildir. Hani bir grup değildir böyle. Yani sakin sakin olsun ister ama siz bu hafta çok acelecisiniz. Ya hemen olsun. Hemen bitsin. Bu hafta böylesiniz ama e, ermiş kartı der ki biraz daha bekle. Yani birazcık zaman tanı. Yapmak istediğin şeyleri zamana yay. Öyle hemen bir kere de yapma der. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Çünkü Yeni düzenlemeler yaparken, yeni bir şeyler kazanmak isterken eskiyi kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, eskiyi kaybetmek de sizi bayağı bir üzecek gibi geliyor. O yüzden hani e, değişimin büyüsüne kapılıp da mevcut elinizdeki şartları yitirmeyin. Elinizdeki şartları muhafaza ederek bu değişime gitmenizi öneriyorum. Sil baştan değil, var olanların üzerine bir şeyler ekleyin bu hafta. Onu söyleyeyim size su grubu. Yengeç, akrep, balık. Hmm, bakalım. Devam edelim. Yengeç, akrep, balık. Bu hafta eğer bir ilişkiniz varsa, yani bir flörtünüz varsa, onunla böyle bir sürtüşme, böyle bir küçük ama öyle çok büyük bir sıkıntı değil yani. Onunla bir sürtüşme, bir sıkıntı yaşayabilirsiniz kısa zamanlı. Yani tartışma uzamayacak, büyümeyecek, atıyorum ayrılığa gitmeyecek yani. Onu söyleyeyim. Bu hafta bir sürtüşmeniz olabilir, bir tartışmanız olabilir ama çok abartılacak bir şey yok. Gördüğüm kadarıyla işin sonunda. Ama siz abartıyorsunuz bak. Siz bu hafta bir abartma olayındasınız. Niye böylesiniz bu hafta su grubu? Bu hafta her şeyi içselleştirip böyle bir abartma şeyiniz var sizin. Böyle abartılı yaşıyorsunuz bu hafta duygularınızı böyle. Sel gibi taşmışsınız. Hani derler ya için kabarmış. Bu hafta biraz o durumdasınız siz su grubu. Yani bak ya. Şeyiniz de var böyle. Hani diyorum ya acele ediyorsunuz. Acele ediyorsunuz. Hafta sonuna doğru da bu adımları atıp hani o kadar erken pes ediyorsunuz ki olmadı deyip hemen gitmek istiyorsunuz. Olmadı ben gidiyorum. Adım attım işte e, ben gidiyorum o zaman. Bu, bu hafta bu enerjidesiniz siz su grubu. Çok acelecisiniz. Ama sakin olmanız gerekiyor. Beklemeniz gereken enerjiler var. Onu size söyleyeyim ben. Çünkü beklemezseniz, eğer acele ederseniz olayın sonunda ne olacak biliyor musunuz? Size söyleyeyim. Olayın sonunda diyeceksiniz ki canınız sıkılacak, üzüleceksiniz ve dönüp kendinize diyeceksiniz ki ya ben ne yaptım da bunları hak ettim diyeceksiniz. Ama sonra kendi vicdanınız size diyecek ki e aslında biraz da sen bunları hak ettin yani. Bu aceleciliğinle, e, bu hani hemen olsun bitsinciğinle aslında kendi içinizde bunu bir tık hak ettiğinizi düşüneceksiniz. O yüzden diyorum ki sakin kalın. Size bu haftalık mesajım benim su grubunun sakin. Sakin kalın. Yine değişiklik yapın. Atıyorum evini mi değiştirmek istiyorsun? Değiştir. Mobilyanı mı değiştirmek istiyorsun? Değiştir. Kanepelerin yerini mi değiştirmek istiyorsun? Değiştir. Ama Çok köklü bir şey yapma öyle hani. Ya mobilyanın yerini değiştirmekle hayatındaki insanları atıp hani ben yeni bir düzen kuruyorum demek aynı şey değil mesela. O yüzden sakin kalmaya çalışın. Anda kalmaya çalışın. Çok fazla geleceğe kafa yormayın bu hafta. Çünkü kafa yordukça ben değişeceğim olayına giriyorsunuz. Sakin kalın bu hafta birazcık su grubu. Size önerim sakin kalmak bu hafta. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Etkileşim vermeyi unutmuyoruz. Özel bakımlar için de Instagram'dan ulaşabilirsiniz.